İyi günler. Ben operatör doktor Gökalp Karaaslan. Bugün beyin cerrahisinde sıklıkla karşılaştığımız boyun fıtıkları konusu hakkında bilgiler vermek istiyorum sizlere. Servikal disk hernileri, yani boyun fıtıkları toplumumuzda sıklıkla karşılaşan sorunlardan bir tanesidir ve yaşam kalitesini, morbiditeyi ve mortaliteyi etkileyen önemli kavramlardan birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Boyun fıtığı nedenleri nelerdir? Boyun fıtığının birçok nedeni vardır. Boyun nazlı kız gibidir. Birçok sebepten, birçok faktörden etkilenme göstermektedir. Bunların başında stres, ceyransal değişimler, havasal değişimler gibi faktörler söz konusu olabilmektedir. Ancak romatizmal rahatsızlıklar, kan rahatsızlıkları veya göğüs kafesini ilgilendiren rahatsızlıklar, yani sistemik rahatsızlıklar da boyun fıtığını tetikleyecek veya boyun ağrıları tetikleyecek bir faktör olarak karşımıza çıkabilir. Uygunsuz pozisyonlar özellikle, ağır işler, ağır yük kaldırmalar, uygunsuz yapılan sporlar, düzensiz yatış pozisyonları gibi faktörler boyun fıtığını tetikleyici faktörler olarak karşımıza çıkmaktadır. Önemli olan şey burada yaşam şeklimizi ve yaşam tavrımızı değiştirmekle başlamak gerekmektedir. Boyun fıtıkları konusunda bilmemiz gereken en önemli kavram boyun ağrılarının boyun fıtığı anlamına gelmediğinin çözülmesi gerekiyor. Bunun için de boyun ağrılarının nedeninin ortaya çıkartılması gerekmekte. Boyun ağrıları nedenlerinin ortaya çıkartılabilmesi için bir doktora başvurmanız gerekiyor. Bunun için de en büyük tanısal yöntemimiz MR, boyun MR incelemesi oluyor. Boyun MR incelemeleri manyetik alan içerdiklerinden dolayı radyasyon içermiyor. Bu nedenden dolayı çocuklarda ve gebelerde kullanılmasında bir sakınca görülmüyor. Yalnız boyun ağrılarının sadece %1 nedeninin boyun fıtığının olduğunun bilinmesi gerekiyor. Peki boyun fıtıkları ne gibi semptomlarla karşımıza çıkıyor? Boyun fıtıkları sadece boyun ağrısı şeklinde ortaya çıkan bir tablo değil. Kola vuran ağrılar, dengesizlikler, baş dönmeleri, uyuşmalar, karıncalanmalar, kuvvet kayıpları gibi birçok semptomu bir arada bulunduran semptomlarla ortaya çıkıyor, belirtilerle ortaya çıkıyor. Sevgili hastalarımız, her şeyden önce boyun ağrısı mevcut ise sizde, boyun ağrısının nedeninin ortaya çıkartılması gerekiyor. Bunun için de muhakkak bir doktora başvurmanız gerekiyor. Bu doktor tıp fakültelerinden mezun olmuş, bu konunun ehli olan insanlar olmalı. Bu değerlendirme sırasında yapılacak ilk inceleme MR olacaktır. MR incelemede eğer klostrofobiniz varsa, eğer MR'a girmekte sorun yaşanıyorsa, eğer kalp piliniz varsa, tomografik inceleme bile faydalı olabilecektir. Boyun fıtıkları tespit edildiği andan itibaren yapılması gereken uygulamalar vardır. Şunun bilinmesi gerekiyor. Boyun fıtıklarında sadece ve sadece %1 hastanın cerrahiye gittiğinin bilinmesi gerekmektedir. Bundan dolayı korkuya ve endişeye kapılmanıza gerek yoktur.
Yapılması gereken eylem şu olmalıdır. Biz boyun fıtığımızın nedenini ortaya çıkaracağız. Bunun için bir doktora başvuracağız. Doktora başvurduğumuz zaman MR inceleme veya tomografik inceleme ile değerlendirme alacağız. Boyun fıtığımızın derecesini tespit edeceğiz ve boyun fıtığımıza yönelik tedavi programlarını planlayacağız. Daha önce bahsettiğim gibi boyun fıtıklarının sadece %1 oranında cerrahiye ihtiyaç duydukları. Cerrahide bile, cerrahi kararın verilmesinde bile çok aceleci davranılması gerektiğini düşünen hekimlerden birisi değilim. Doğru uygulamanın hastanın izlenmesi ve sıkı takip edilmesiyle kazanılacağına inanan bir hekimim. Bu nedenden dolayı tedavi yöntemini planlarken aceleci davranılması, acil kıstaslar söz konusu olmadığı takdirde müdahalenin yapılmaması kararında olan hekimlerden bir tanesiyim. Bu nedenle dolayı ilk başta ilaç tedavilerinin, daha sonra ortez ve protezlerin kullanılmasının, daha sonra fizik tedavi programlarının uygulanmasının, daha sonra çeşitli lazer uygulamaları, nükleoplasti uygulamaları, art kürü uygulamaları gibi uygulamaların yapılması, yani tedaviye giden yolda, cerrahiye giden yolda merdiven basamakları gibi çıkılmasının doğru olduğuna inanan hekimlerden birisiyim. Tedavi yöntemleri bugün dünyada standartlaşmış bir yöntemdir. Boyun fıtıklarında uygulanması gereken en önemli şey şudur. Bizim ağrımızın nedeni acaba psikolojik midir? Romatizmal midir? İçsel midir? Duruş pozisyonlarına bağlı mıdır? Veya yaşantı içerisinde yaptığımız hareketlerin sonucu mudur? Bunların tespiti ve buna göre tedavi yönteminin planlanması kişiye özel tedavi yöntemi olarak belirlenmelidir. Yani her hasta kişiye özeldir ve kişiye göre uygulanacak tedavi yöntemini seçmek zorundadır. Bu şu anlama gelmektedir. Tedavide bir kalıp vardır ancak size bu kalıbın uyup uymadığının tespiti hekiminize bağlıdır. Tüm hastalarım, korkmanızı gerektirecek herhangi bir şey yoktur. Doktorunuza başvurmadan çekinmeyin. Doktorlarınızla iyi iletişim kurun. Bizler sizin yanınızdayız. Sağlıklı günler dileriz.